Sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Ses çıkartır mı bu şey? Hmm, bu şey yenebilir mi? Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim. Hmm. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Ha, e, sert bir şey mi bu? Bu şey yıkanır mı? Parayla alınabilir mi? Elle tutulur mu? Genellikle dört köşesi mi vardır? Canlı mı peki? Hmm, bu şey sıvı içerir mi? Bu şey ıslanabilir mi? Hmm. Üzerinde yazı var mı bu şeyin? Hı? Vücudun bir parçası mıdır? Yanabilir mi bu şey? Değerli bir şey mi bu? Oda sıcaklığında sıvı halde midir? Hmm, bu yapışkan bir şey mi? Peki zamanla büyür mü bu şey? Peki boyanabilir mi bu şey? Toz halinde mi bulunur peki? Yuvarlak hatlı bir şey mi? Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bilemedim ya. Ama bak e, b- bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim. Gerçekten ya, istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
Hissediyorum, yaklaştım, çok yaklaştım, buldum bulacağım galiba. Aa, deliği var mı bunun? Genelde iki tane mi bulunur peki? Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım. Bu şey zarfa sığar mı? Peki kokusu var mı bu şeyin? Dur bakayım. Daha çok erkeklerin kullandığı bir şey mi bu? Şimdi ilk soruma bunu dedi. Hmm. Çin takvimi ejderha yılına girdi. E maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa e, yaklaşıyorum galiba. Buldum. Evet. Bak bakalım bu mu? Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.